Zenginlerin 5 finansal alışkanlığı, para kazanmanın ötesinde. Herkese merhaba. Ben Ayhan ve JetPara'ya hoş geldiniz. Zenginler sadece daha çok kazanmaz. Parayla ilgili düşünme ve yönetme şekilleri tamamen farklıdır. Bu bir zihniyet meselesi, bir yaşam felsefesi. Çoğumuz para kazanmaya odaklanırken, onlar paranın kendileri için nasıl çalışacağını anlamaya ve bu sistemi kurmaya odaklanır. Bugün sana zenginlerin 5 temel finansal alışkanlığını anlatacağım. Bu alışkanlıklar, disiplin, sabır ve sürekli öğrenme gerektiren, ancak uygulandığında finansal geleceğini kökten değiştirebilecek prensipler. Hazırsan, zenginlerin dünyasına farklı bir pencereden bakmaya ve kendi finansal yolculuğunda devrim yaratmaya başlayalım. Zenginlerin en temel özelliği, onlar para için değil, bir sistem kurmak için çalışırlar. Çoğumuz zamanımızı ve emeğimizi doğrudan parayla takas ederiz. Ancak zenginler, kendileri aktif olarak çalışmasalar bile gelir üretecek sistemler inşa ederler. Bu bir iş modeli, yatırım portföyü, telif hakkı getiren bir eser veya otomatikleşmiş bir online platform olabilir. Önemli olan, sürekli ve artan bir gelir akışı yaratacak bir yapı kurmalarıdır. Bu sistemler sayesinde zamanla aktif çalışma saatlerini azaltabilirler. Çünkü kurdukları mekanizma, onlar uyurken bile para kazanmaya devam eder. Zenginler, zamanlarını bir varlık inşa etmek için kullanır. Bu varlık da onlara daha fazla zaman ve para kazandırır. Zenginliğe giden yolda ikinci kritik alışkanlık, sürekli öğrenme ve kendini geliştirme tutkusudur. Finansal dünya sürekli değişiyor ve gelişiyor. Zenginler, bu değişime ayak uydurabilmek için öğrenmeyi asla bırakmazlar. Kitaplar okurlar, seminerlere katılırlar, uzmanlardan danışmanlık alırlar ve finansal okuryazarlıklarını sürekli güncel tutarlar. Çünkü bilirler ki, para bilgiyi takip eder. En iyi yatırım, her zaman kendinize yaptığınız yatırımdır. Ve bu yatırımın başında da bilgi gelir. Zenginlerin parayla ilişkisindeki bir diğer önemli fark da, harcama alışkanlıklarında gizlidir. Onlar, bir şeyi satın almadan önce durup düşünürler. Bu harcama bana gerçekten ne kazandıracak? Bu bir ihtiyaç mı yoksa anlık bir istek mi? Çoğu insanın aksine anlık hazlar veya gösteriş merakı için değil, bilinçli ve stratejik bir şekilde harcama yaparlar. Öncelikleri, sürdürülebilir değer üreten varlıklara yatırım yapmaktır. Her kuruşun hesabını yaparlar, bütçelerini titizlikle takip ederler ve gereksiz harcamalardan kaçınırlar. Harcamalarını kontrol altında tutmak, finansal özgürlüğe giden yolda atılacak en önemli adımlardan biridir.
Bütün yumurtaları aynı sepete koyma atasözünü duymuşsunuzdur. Zenginler bu prensibi finansal hayatlarının merkezine yerleştirirler. Tek bir gelir kaynağına bağlı kalmak büyük bir risktir. İşinizi kaybederseniz, maaşınız kesilirse ne olur? İşte bu yüzden zenginler gelir kaynaklarını aktif bir şekilde çeşitlendirirler. Maaşlarının yanı sıra farklı alanlardan gelir elde etmenin yollarını ararlar. Bu, gayrimenkul yatırımlarından elde edilen kira gelirleri, hisse senetlerinden gelen temettü ve faiz gelirleri olabilir. Gelir çeşitliliği, finansal dayanıklılığın ve büyümenin anahtarıdır. Zenginlerin belki de en sabır gerektiren ama en güçlü alışkanlığı, uzun vadeli düşünmek. Günümüz dünyasında her şey çok hızlı akıyor ve anlık tatmin peşinde koşmak çok yaygın. Ancak zenginler, bugünün geçici rahatlığını değil, geleceğin kalıcı güvencesini hedeflerler. Bir yatırım yaptıklarında, hemen ertesi gün büyük karlar beklemek yerine, o yatırımın yıllar içinde nasıl büyüyeceğine odaklanırlar. Kısa vadeli piyasa dalgalanmalarından etkilenip panik kararlar almazlar. Zenginlik bir maratondur, bir sprint yarışı değil. Evet dostlar, zenginlerin o çok merak edilen 5 temel finansal alışkanlığını birlikte inceledik. Eğer bu farklar seni düşündürdüyse, doğru yerdesin ve doğru yoldasın. Çünkü finansal başarıya giden ilk adım farkındalıktır. Bu alışkanlıkların hepsi öğrenilebilir, geliştirilebilir ve hayatına entegre edilebilir. Gerçek ve kalıcı zenginlik, sağlam bir temele, akıllıca kurulmuş bir sisteme ve doğru alışkanlıklara dayanır. Eğer sen de bu finansal dönüşüm yolculuğunda bizimle birlikte olmak istiyorsan, JetPara'yı takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.